İster sigaradan, ister motorun ısısından, isterse benzinin damlamasından veya da gazın ısısından bir yerden patlatır yakar.
Aslında benzin hortumlarını benzinde ve LPG'de çalışmasını kontrol ettirmeleri gerekiyor.
Araçlara takılan LPG önemli ölçüde yakıt tasarrufu sağlıyor. Ancak uzun süre LPG'de kullanılan araç istenmeyen kazalara neden olabiliyor.
LPG'li araç sürücüleri ekonomik olmasından dolayı uzun süre benzin kullanmıyor. Bu süre içinde ise benzin hortumları sıcaklık ve kullanmamadan dolayı çatlayıp eriyebiliyor. Bu hortumlardan düşen en küçük bir benzin damlası ise motorun ateşleme kısmına geldiğinde araç alev alev yanabiliyor.
Örneğin kırılmış olsa, yırtılmış olsa, bakınız buradan delinse distribütör burada örneğin. Buradan kırılsa bobin burada. Ateşlemeye yakın olduğu için bu borularımızın her yıl kontrol edilip ve değişmesi gerekiyorsa değişecek.
Hortumun en zayıf halkası neresiyse oradan bir yerden patlatacak, sızıntı yapacak. Bu sızıntı sonucunda ister sigaradan, ister motorun ısısından, isterse benzinin damlamasından veya da gazın ısısından bir yerden patlatır yakar.
Pek çoğumuz sorunsuz çalışıyor diye aracımızın bujilerini, benzin deposunu ve hortumunu kontrol etmiyoruz. Oysaki araçların zamanla bağlantı yerlerinde gevşemeler, hortumlarında çatlamalar meydana geliyor.
LPG'de yoğun kullanılan araçlarda benzin hortumlarını kontrol etmiyorlar. Benzin hortumları genellikle distribütöre yakın veyahut işte karbüratöre yakın, ateşleme bobine yakın olan yerlerde bunlar borular çatlıyor, yarılıyor.
100 dereceyi aşan sıcaklıkta ateşleme bobini üzerine gelen küçük bir benzin damlası aracın alev alev yanmasına neden oluyor.
Ateşleme bobinin üstüne gelirse veya distribütörün üstüne gelirse arabaya bilhassa yanmasına birebir sebep.
Olası bir yangına davetiye çıkarmamak için
Ara ara LPG, ara ara benzin kullanıyor.
Benzin hareket etmediği için kuru boru orada, hiç benzin yok, bir şey yok içinde. Isınma, soğunma nedeniyle yarılıyor, çatlıyor. Bu da ne yapacak? Yangına neden verecek yani ister istemez.
Benzinli ve LPG'li araçlarımızda yakıt sisteminin çeyrek depodan aşağıya indirilmemesi gerekir.
İndiği zaman ne olur? Nasıl bir sorun ortaya çıkar?
Benzin pompasına, içeride şamandıra, ona zarar verir. Yani arabanın benzinli çalışmasını engeller.
sıcak hava ve düşük modelli araçlar yangın riskini daha da artırıyor. Bu yüzden 6 aylık zaman dilimlerinde araçların hem LPG hem de benzin sisteminin kontrol ettirilmesi gerekiyor.